Ve Beşiktaş Sporting Lisbon maçı başlıyor. Başarılar Beşiktaş. Andreas Beck. Tolga. Atiba Hutchinson çıktı. Quaresma. Quaresma. Sağ kanat Gökhan aldı göğsüyle. Taç Beşiktaş'ın. Bekten sıyrıldılar. Hareketlenen Teofilo Gutierrez ceza sahasına doğru. Tam zamanında müdahale. Mane. Figueiredo da içeride. Tolga. Silva'nın pası. Bryan Ruiz iyi sıyrıldı. Bryan Ruiz kaldırdı topu. Kale sahasının ön tarafı Tolga. İki hamle yine Tolga. Gutierrez'e izin vermiyor. Silva. Tek top oynadı Mane. Tekrar Mane yerden bıraktı. İçeriye doğru Matheus Pereira. Geriye doğru çıkardı Bryan. Bryan Ruiz top filelerimizde. on altıncı dakika. Bryan Ruiz'in attığı golle Sporting Lisbon öne geçiyor. Evet Sayın Üründül, biraz aslında e, golün sinyallerini daha önceden almaya başladık.
Evet. Yani karşılayamıyorlar. E, atakların hepsi olgunlaşıyor, pozisyona dönüyor. E, bu Ruiz de bak sert şutlar atan bir oyuncu. Ben çünkü maçta dikkat ettim.
Şimdi mesela bu asistin de önemi çok fazla.
Geldi.
Sağ kanattan sol kanada doğru direkt savunmanın dengesini bozacak sert bir pas. Bek. Tekrar Gökhan. Sıyrıldı William Carvalho'dan. Tekrar Bek. Orta hazırlığı. Orta geldi. Quaresma ondan önce savunma. Tekrar Quaresma. Son çizgi. Orta hazırlığı. İçeride Gomez var. Quaresma çıkarttı. Gomez vuramıyor. Figueiredo. Kaptırılan top. Gökhan. Gökhan hareketli. Gökhan. Gökhan şut pozisyonu. Gökhan vurdu, out. Kanattaki Quaresma sıkıntısından dolayı yer değiştirdi.
Evet.
İyi kullanıyor çünkü Pereira. yirmi bir numara. Gutierrez bu arada. Gutierrez. Ersan karşısında Gutierrez. Savunma toparlandı. Geriye doğru. Agugliani'den önce savunmamız ama tekrar William Carvalho. Kaldırılan top. Pereira mı? İçeride yine gol pozisyonu. Az farklı top dışarıya gidiyor.
Agugliani ve ilk kırk beş dakikanın son düdüğü geliyor İtalyan Paolo Tagliavento'dan ilk kırk beş dakikanı Bryan Ruiz'in attığı golle bir sıfır önde kapatıyor Sporting Lisbon.
Dikkat ediyorum. Tabii o biraz rakibin de pas trafiğinden kaynaklanıyor. Mesela Beşiktaş'ın en iyi top kesen oyuncusu Atiba bugün etkisiz.
Etkisiz o şu anda bek.
Yani ki, ki
Şu anda bek. Bek ceza alanına sokuldu. Sosa. Sosa pasını verdi. Gökhan vurdu, işte gol oldu. Gökhan'ın golü. altmış birinci dakika. Nihayet bir bir.
ilk organize atak gol.
Gökhan Töre ile bir birlik eşitliği yakalıyoruz. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda otuz dakikalık süremiz var. İşte pozisyon, bekle geldik. Sosa'dan mükemmel bir topuk pası. Arka tarafta Gökhan'ı unutuyorlar. Gökhan golü unutmayan adam. Sezona çok iyi başlangıç yapan, ligde beş asist bir golle oynayan Gökhan Töre, UEFA Avrupa Ligi'nde de gole merhaba diyor.